İyi öğleden sonraları Sayın Başkan, Sayın Düzenleme Kurulu, Sayın katılımcılar, Sayın Otorite, hepinize çok teşekkür ederim. Burada olmak gerçekten büyük bir zevk. Şimdi zaten çoğu kısmı adreslenmiş bir konuyu kısaca size toparlamaya çalışacağım bu etik bakış açısıyla. Allah Allah. Ha, bu şey sonradan eklenen hikaye bana da birden yabancı geldi. Böyle bir slaytım var mıydı diye. Var, bunu uzaktan doldurdum. Bu işte böyle, evet, bu şekilde. Şimdi zaten anlatıldı. Hani geleneksel klinik araştırma yaklaşım var, merkezi olmayan yaklaşım var, bir de hibrit model var. Sanki de hibrit modele doğru daha çok teşvik ediliyoruz. Doğrusu da bu. Yani bu pek de böyle tercih edilip ya geçelim mi, merkezi olmayan mı çalışalım yoksa merkezi mi çalışalım diyecek bir şey değil. Çalışmanın yapısına göre zaten buna yöneliniyor. Bazı merkezi olmayan uygulamalar çok eskiden de vardı. İşte Covid gibi, deprem gibi mücbir durumlarda bu tür uygulamaları zaten karşımıza getirdi. Bazı arkadaşlar da bunları fırsata çevirip bir business modelde oluşturdular. Etik derken hakikaten bir business modelin bir şeyi ne kadar sürüklediğini hep de düşünmemiz gerekiyor. İşte avantajlar, dezavantajlar tartışıldı. Yani avantaj diye görülen şey tabii ki katılım kolaylığı ve erişim. Klasik çalışmaların içinde de hakikaten hematoloji, işte söyleyin adını, gen tedavisi çalışmaları falan, buralarda hastaların takibinde zaten merkezi olmayan bir takip süreci var. Burada bir sürü tedarikçi var. Yani yerli tedarikçi olması sevindirici tabii ki ama bir çalışmaya başladığınızda araştırmacı olarak, ben şimdi etik kurul diye konuşuyorum ama araştırmacı diye de bakıyorum tabii ki. Ne kadar fazla tedarikçiyle çalışmanız gerektiği sizi şaşırtıyor. Her şey için bir tane tedarikçiyle çalışıyorsunuz. Ha, iyi tarafı gerçekten daha fazla, daha uzaktaki hastaları çalışmaya katmanız ya da çalışmaya başladıktan sonra uzaklaştıklarında onu daha yakından takip etmeniz söz konusu oluyor. Bu gerçekten büyük bir fayda. Zamanlama daha esnek olabiliyor. Yerel Sağlık çalışanlarını çalışmaya katıyoruz ve farklı, ben de önceki sayın konuşmacı da diversity diye söyledi, farklı katılımcı gruplarını çalışmaya katabiliyorsunuz. Yalnız tabii diversity de tricky bir konu. Yani diversity denince başlarda da tartışıldı. Gitgide daha fazla bu işte hassas popülasyon dediğimiz şeyin adı değişip duruyor bildiğiniz gibi. Daha hassas popülasyon, daha da hassas popülasyon falan derken genel kültürdeki diversity'den anlaşılan şey kimlik, mikro kimlik diye gidiyor ama sınıfsal bir çeşitlilik pek akıl edilmiyor. Yani fakir olanlar olan bitenden faydalanamıyorlar net olarak. Bugün söyleyeyim de bugün iki tane önemli kişinin doğum günü bildiğiniz gibi. Bir tanesi benim. Öbürünü alkışlamayacaksınız muhtemelen. Benden 140 küsur yıl önce doğmuş. O da Friedrich Engels. Engels demiş ki, German one, Engels, der Freund von Marx. Engels demiş ki insan nasıl yaşarsa öyle düşünür. Biz de hep olduğumuz yerden bakıyoruz. Etiğin olayı zaten tek olduğunuz yerden bakmak değil, farklı bakış açılarını bir araya getirmek ve o şeyi, şeffaflığı sağlamak. Çok uzatmayayım. Problemlerden bir tanesi de, yani işi biraz da veriye bağlayacağım da tabii veri kullanımı çok önemli, veriyle ilgili aygıtlar çok önemli. Ama bu da kendi içinde bir ayrımcılığı getiriyor. Yani bütün bunları yapabilmek için karşınızdaki katılımcının bu tür aletlere erişimi olması gerekiyor. Wi-Fi'yi falan olması lazım. Bunları kullanabiliyor olması lazım. Bunun okur yazarlığına sahip olması lazım ki hani şeyde yapay zeka ve veri sistemlerinin kendi içlerinde ayrımcılık olması da ayrı bir konu. Yani bu çok önemli. Çeşitlilik, katılım önemli ama onun yanında geldiği, kimin bunu tanımladığı ile ilgili ayrımcılık da burada aşmayı gereken bir konu. Şimdi bunların arasında etik sorunlar ve veri önemli. Dediğim gibi biraz veri etiğinden bahsedeceğim. Çünkü burada çalışmanın kaliteli yürütülmesiyle ilgili hani araştırmacının sorumluluğu değişmiyor dendi ya, etik kurulun sorumluluğu da değişmiyor. Yani aynı şeyleri daha ayrıntılı olarak kontrol etmesi gerekiyor. Tabii uzaktaki bir çalışmayı zaten etik kuruluna kontrol, denetleme imkanları kısıtlı. Uzaktaki bir çalışmayı nasıl denetleyecek bilmiyorum. Belki sayın otorite bir de bize uzaktan etik imkanı tanımlar. Öyle bir oradaki etikçilerle beraber etik kurulla çalışabiliriz. Teknolojiler tabii ki bu imkanları bize sağlıyor.
Gerçi hakikaten Berk'in konuşmasında çok da teknoloji kullanmadan birebir hani emekle nasıl bu işlerin yapılabildiğini gördük. Çok değerli ve diğer konuşmacı da bunları anlattı ama işte telemedicine, mobile health, giyilebilir cihazlar ve işte uzaktan onam alımı, ben de onam dedim ya, bütün slaytları değiştirdim olur diye bilgilendirmiş olur biliyorsunuz bunun adı. Bana da onam dedirttiniz. Bunları bir arada görüyoruz. İşte dijital platformlar, hastanın etkileşimi, video konsültasyon gibi, uzaktan laboratuvar hizmetleri. Tabii ki laboratuvar hizmetleri söylediğim gibi Berk kamyonuna kadar anlattı yani. Kamyonun hani kaç teker akslı falan olduğunu anlatacaktı neredeyse. Oraya laboratuvarı götürmek dışında tabii ki bu giyilebilir sağlık ve mobil teknolojilerin kullanılmasıyla birlikte gerçekten laboratuvar hastanın elinde de olabiliyor. Bu blockchain teknolojisi önemli tabii ki. Bildiğiniz gibi bu Bitcoin'de falan uygulanan teknoloji. Yani burada hastanın kendi verisini, veri kendinden çıktıktan sonra da kontrol etme imkanı var. En azından ben böyle anlıyorum. Çünkü veriyi tamamen anonimize ettiğinizde hasta için önemli olabilecek bir bilgi ortaya çıktığında ona geri dönmesini de sağlayabilmek gerekiyor. Bu tür teknolojiler bunları da taşımamıza yol açıyor. Bu düzenlemelerden bahsedildi zaten. O bakımdan tekrardan değinmemekten mutluluk duyacağım. Şimdi etik bakış açısı tabii ki güvenlik ve risk yönetimi. Burada Türkçe'de bildiğiniz gibi güvenlik, güvenlilik ve güvenilirlik sözcüklerini birbirine karıştırıyoruz. Güvenlik, security, güvenlilik, safety ve güvenilirlikte reliability. Bunların hepsini bir arada yerine getirmemiz gerekiyor uğraşırken. Yine sayın konuşmacı söyledi, bizim işimiz şu alttaki İngilizce paragraf. Onda hiçbir değişen bir şey yok. Yani bizimki katılımcının güvenliliği, sağlığı, iyilik hali, onuru ve gizliliğini korumak. Bütün hiçbir şeyin bunun önüne geçmemesini sağlamamız gerekiyor. Burada da az önce çok güzel anlatıldığı gibi işte ilacın teslimatı, saklanması, cihazların güvenli ve güvenilir yönetimi aslında, hijyen koşulları, örnek toplamadaki önlemler, yani verdiğiniz şey ve aldığınız şeydeki bütün aşamaların güvenli, güvenilir, hijyenik olması tabii ki. Acil durum yönetimi çok önemli. Yani bir ciddi istenmeyen olay gerçekleştiğinde bunu nasıl tespit edeceksiniz, nasıl kaydedeceksiniz, nasıl müdahale edeceksiniz? Ama tersi de geçerli tabii ki, hastayla beraber yaşamadığınıza göre her zaman bunun sizden uzakta olma ihtimali var. Buna göre aygıtlarınızın, tedbirlerinizin olması tam tersine işi kolaylaştırabilir. Risk değerlendirmesi, potansiyel risklerin analizi önemli.
Burada veri gizliliği çok önemli. Madem ki dijital platforma aktaracağız ve verilerin şeysiyle, trafiğiyle uğraşacağız. Tabii bu platformların iyi tarafı yapılabilirse herkesin bu platforma kendi katkısı ölçüsünde erişim var. Sırf birine ait değil, hastanın katılımcının ya da onu temsil eden grupların da bir noktada erişimi olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Zaten işte hasta savunucuları ve o taraf, o partinin dışarıda olması düşünülemez. Bu tabii onların da katılacağı bir ortam oluşturuyor. Ama şunun olmayacağını umuyorum. Yani gelecekte sponsorlar ve sponsorları temsil eden CRO'lar ve diğer tedarikçilerin doğrudan hasta tedarikine de bu grup bizi aradan çıkartıp, yani araştırmacılar ve hekimleri ve etik kurulu aradan çıkartıp doğrudan bunlarla da karşı karşıya gelip burada da bir tedarikçilik, yani böyle bir eğilim var 10 yıllardır zaten de bu hasta savunuculuğunun böyle bir şeye evrilmemesini de umuyorum. Bu da etik olarak çok dikkat etmemiz gereken bir şey. Katılımcı haklarını söyledik zaten. Maliyeti azaltır dedik ama katılımcı için maliyet artabilir. Çünkü bu kullanılan cihazlara işte Wi-Fi'nin olması gerekiyor, tabletinin olması gerekiyor belki. İşte bunların da takip edilebilmesi, bunların da hesaba katılması gerekiyor. Bunun için verilen araçları tabii katılımcıların teslim etmeyip ya bizim çocuk o tabletle oynuyordu falan demesi de söz konusu olabiliyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. İşte elektronik olura geçiş var. Henüz bizde bu şekilde bir regülasyon yok bildiğim kadarıyla. Ama <clears throat> daha yeni yaşadığım bir şey söyleyeyim. Yani sağlıklı katılımcıdan bayağı ayrıntılı onay alıyoruz ve arkadaşlarım gerçekten çok vakit ayırıyorlar. Başına gittiğim zaman oradaki çok temel şeyleri okumamış olduğunu yine görüyorum. Yani tekrar tekrar evine götür oku, tekrar getir diyorsunuz. İşte ben şimdi 3 gün sigara içmeyecek miyim diyor mesela katılımcı. Bu tabii ki 50 yerde geçen bir şey. Oğlum okumadın mı sen bunu şeklinde daha samimi bir yaklaşımda da bulunabiliyorsunuz. Okuman lazım, kimseye güvenme, sen oku bunu gibi ilişkileriniz olması gerekiyor. Bunu uzaktan nasıl gerçekleştireceksiniz? Bırakın onayı veren kişinin gerçekten o kişi olup olmadığını nasıl anlayacaksınız gibi bunun uzantıları var. İletişim yöntemlerini geliştirmek gerekiyor. İntegre platformlar dediğim gibi mümkün olursa bütün tarafların yetki ve erişime kendi Rollerine göre tanımlanmış sahip olmalarını sağlayabilecek bir gelişme olduğu için olumlu. Yani zaten bundan kaçmak mümkün değil. Burada işte standartlar önemli, yeniliklere açık olmak ve yeni araçları sisteme uydurmak önemli. Yani siz yeni araç üzerine hesap kurmuş olabilirsiniz ama onunla ilgili bir düzenleme olmazsa kullanamayabilirsiniz. 2-3 slide daha önceki hafta uzaktan Japonya'daki bu bizim ICN toplantısına uzaktan bir konuşma yaptım veri etiğiyle ilgili. Bir iki havalı kavram almama izin verin. İş veriye gelince tabii verinin sahibi kim? Data ownership diye bir hikaye var. Burada yani veri sahiplerinin gemi alacağı anlamına gelmiyor tabii ki, orada öyle kırılım olmuş ama yani veri sahipliği ve verinin kontrolünü teknik olarak daha sahibine teslim etmek gerekiyor. Burada da işte bakın, merkezi olmayan klinik araştırmadan önce merkezi olmayan veri eğitiminden, veri yönetiminden bahsediliyor. İşte blockchain teknolojisi dinamik bilgilendirilmiş olur sürece verimi şunda kullanmana izin veriyorum, ötekine vermiyorum. Aa, ama yeni bir şey oldu, ben bunu öğrendim, bir dakika, bunda da benim verim kullanılsın istiyorum diyebileceği üçüncü bir adımın atılabileceği bir şey bu dinamik consent. Geliştirilmiş hasta gizliliği, iyileştirilmiş veri bütünlüğü, artırılmış erişilebilirlik, gerçek zamanlı uyarlanabilir onay çok çok önemli o yüzden. Bu federatif öğrenme de çok enteresan bir hikaye. Hani tam konuyla ilgili değil ama niye ilgisiz olsun? Makine öğrenmesi çok önümüze konuyor ya, machine learning'le şunu yaptım. Hakan'la karşılaşıyordur. Özellikle genetikçiler şu kadar daha veriyi makine öğrenmesiyle yaptık filan. Ya biz de Excel'le yapmıştık onu filan denebilir. Makineye öğretirken veriyi merkeze mi göndereceksiniz? Biz Koreli bir grupla tanıştık. Birazcık daha anlama fırsatım oldu. Makine öğrenmesi de federatif öğreniliyor. Yani şöyle diyeyim, desantralize makine öğrenmesi bu. Sizin merkezinizde de bir makine ya da makineyi temsil eden bir uygulama oluyor. Sadece sizin oradaki sizin verinizi işleyip öğreneceğini öğreniyor, öğrendiği şeyi merkezi makineye gönderiyor. Siz verileri ana makineye göndermiyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla böyle bu. Bunun adı federatif öğrenme. Sentetik veri üretimi böyle kötü bir şey gibi görünse de işe yarayan uygulamalardan bir tanesi. Çünkü bu ve dijital ikiz, yani ben şeyi sevmiyorum. Dijital ikiz ortaya bir kavram atılıyor. Biliyorsunuz yani plaza dünyası sürekli kavram ortaya atıp kavramlar ve kavramlarla bizi kendi yaptığımız işe yabancılaştırarak bir Ekmek yiyorlar yani, tamam mı? Dikkatli olmak lazım. Yani bir okusanız literatürü sanki dijital ikizler zaten çalışıyor. Şu anda dijital ikizlerle çalışma yapılabilir gibi görülüyor. Bu şu anda çok mümkün değil ve dev data istiyor. Yani big data değil, huge data istiyor. Henüz böyle bir şey mümkün değil. Ama bu fikirler etik olarak gerçekten daha az hasta, daha az insanı riske atarak bir takım modellemeler üzerinden bilgi edinmeyi sağlayabileceği için kuşkusuz faydalılar. Uzaktan çalıştığımızda da belli veri kayıpları, belli öngörülebilir hata kaynakları olabilir. En azından onları sağlamlaması için, verifiye etmek için çok faydalı uygulamalar olabilirler. İşte bu yapay zekanın bildiğiniz gibi kara kutu fenomeni var. Yani öğreniyor, karar veriyor da neye göre yapıyor bunu kısmı var. Onun görülebilir olması çok önemli. Yanlılığın azalması çok önemli. Söylediğim gibi yani o sınıfsal, bölgesel ya da pahalı bir, hepimiz biliyoruz. Yani pahalı bir ilaçla çalışıyorsak, nadir hastalıkta bile öyle değil mi? Yani yetim ilaç var. Bunlar pahalı ilaçlar. Bir de öksüz ilaç var. Mesela bizim şeyde İnflamist projesinde kolşisinle uğraşıyoruz. Kolşisin öksüz ilaç, o çok pahalı değil. Bu tür durumlarda hasta katılımı o kadar da mümkün olmuyor. Yani gerçek anlamda plaza demokratikleşmesi değil, gerçek anlamda demokratikleşme gerekiyor. Buralarda hesap verebilirlik ve şeffaflık çok önemli. ICH en son bir şey yayınlandı.
Yağız Hocam, toparlarsak
Ne bu? Gerçekten mi?
saat 4'te Amerika'ya bağlı olmamız gerekiyormuş.
Ben kaç dakika konuştum şu ana kadar? 10 dakikayı geçtiğimi zannetmiyorum. Peki. Yeşim Tunçok bunu göndermiş. Merak ediyorsanız onun ne olduğunu söylesin o zaman. ICH'te demin dediğim şeyleri önemsiyor işte, görüyorsunuz. Bunları bunları söylüyor. Destekleyiciyle ilgili bunları söylüyor. Şunu da bağlayayım o zaman. Kendi istediğimi söyleyerek bitireyim. Hepimiz bu alanda çalışıyoruz. Biz çok uzun zamandır çalışıyoruz bazılarımız. Bazılarımız ama iş de değiştirecek fakat her zaman biz de hasta olarak kalacağız. Hasta yakını olarak. Bunu unutmayın. Bu kadar terminoloji, benim size gösterdiğim yapay zeka ürünü, fotoğraflar. Mesela katılımcı konuşuyor, ne kadar mutlu değil mi? Öyle bir şey mümkün mü? Yapay zeka öyle düşünüyor. Bu yabancılaşma sizi yoruyorsa Hekimin Filozof Hali diye Bilgin Saydam'ın bizim kitabı var. Orada bir yazı yazdım. Yağmur ormanı mı, home office saksısı mı diye. Biraz rencide edici olabilir ama hani hep böyle mi olacak bu iş diye merak ediyorsanız bir bakış açısı size kazandıracaktır. Klinik araştırma yüksek lisans ve doktora programımız var. İlgili arkadaşları bekliyorum. Teşekkür ederim.